Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün Minecraft mobilyaların 3. bölümündeyiz. Ve önceki videoda söylediğim gibi evleri bugün gezeceğiz. Şimdi benim evden başlıyoruz. Yanındaki evde Mert'in.
Benim çatı katım yoktu.
Mert'in çatı katı yok.
Kerem yaptı.
Evet. Mert vardı çatı katında, merdiveni ben yaptım. Neyse.
Gizemli.
Mert. <laughs> Evet arkadaşlar, burası benim evim. Şu girişten bakınca bence güzel görünüyor.
Çatı katımı göster.
Çatı katını daha son göstereceğim. Mert.
Tutam.
Evet, Mert'in dediklerini anlamayabilirsiniz. Ben size çevireceğim arkadaşlar. Evet, şu an mutfağım böyle. Oturabiliyoruz sandalyeleri, zaten göstermiştik. Böyle kitaplıktır. Sonra
Halıyı nasıl koydun?
Mert diyor ki, aa halıyı nasıl koydun?
Hayır. Halıyı masaya nasıl koydun?
Arkadaşlar bunu ben de anlamadım. <laughs> He he deyip geçiyoruz. He he Mert.
<laughs> Halıyı nasıl koydun masaya?
Masaya halı. He, o koyuluyor.
Bak.
Evet arkadaşlar, burası mutfak kısmı. Dolap yoktu modda, o yüzden böyle yaptım. Şu yukarıda dolaplar var. Sonra
Kaldı bile.
he he Mert, evet. Burada böyle ocak var.
Kapımı çarptı.
Çekmeceler var. Mert kafasını çarpmış.
Evet.
Evet. Burada el yıkama yeri var işte. Ya da meyveleri yıkama yeri, böyle çekmecedir, dolaptır böyle var. Avizemiz var. Küplerden ve o moddan gelen şeylerle yaptım. Ve burada tabii gösterdiğim şey var. Odalara geçelim. Burası garaj. Buraya araba koyacağım. Daha koymadım.
Garajımı göster.
Mert'cim garajını daha sonra göstereceğim.
Bu arada ben garajı salon sandım. Oraya koltuk.
Evet, Mert garaja salon koydu.
Garaj.
Arkadaşlar böyle bir tane rafım var odamda. Burası benim odam bu sırada Minecraft'ta. Burada masalar var. Burada bir tane bilgisayarım var. Masam var. Burada bir tane yatağım var. Şöyle biraz yatağımda yatayım. Oh. Evet, çıkalım.
Kaldım böyle.
Sonra burada bir tane dolabımız var. Şimdi diğer yere geçelim. Burası böyle oturuyorsun burada zaten. Sonra burası garajdı. Buraya geçelim. Burayı gösterdim. Heh.
Sıkıştım.
Mert sıkışmış bir yere.
Göstersene.
Gösteremem Mert'cim. Oyundayız şu an.
Kes.
Burada ayna artı el yıkama yerimiz var. Bir tane küvetimiz var. Bir tane de tuvaletimiz var.
Sıkı.
Oh.
Böyle güzelce.
Canın çektiyse durma. Bay döner.
Evet Mert. <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bir tane tuvaletimiz var. Şimdi üst kata çıkalım. Üst katta bir tane piyanomuz, bir tane de sandalyemiz var. Sonra bir tane kitaplık, bir tane sanat eserimiz var. Bir tane de saatimiz, bir tane de askımız var. Sonra bir tane koltuğu, koltuğun önünde halı, halının önünde masa, masanın üzerinde, masanın arkasında da şey, burada televizyon var. Bir tane, bu da benim telefonum.
Benim öyle çektiğimi söyle.
Buradan böyle isterseniz atlayabilirsiniz buradaki avizeye. Sonra avize çöker herhalde.
Benim öyle çektiğimi söyle.
Sonra burada misafir odası var. Şöyle.
Bu arada avizeyi yere koyduğunda masa oluyor. Yukarı koyduğunda avize oluyor.
Evet. Şu an Mert'in ne dediğini hiç anlamıyorum. Evet deyip geçiyorum.
Woohoo!
O da alkışlıyor. Burada tekli yatağımız var. Sonra bir tane balkon var. Şurada olacak he.
Kerem o heykel.
Ne heykeli Mert?
Hani orada bir heykel vardı ya. Yılana benziyor.
Yılana mı benziyor?
Evet kobra.
Kobra yılanına benziyormuş arkadaşlar. Evet Mert'cim, ben de öyle düşünüyorum. Bu Mert dili arkadaşlar. Burada bir tane balkon var. Çıkalım. Şimdi çatı katına geçiyoruz.
Benimkini de göster.
Mert'cim seninkine daha <laughs> geçmedik. Benimkini de göster deyip duruyor Mert.
Niye ilk seninkini gösteriyor musun?
Ne?
Niye ilk seninkini gösteriyor musun?
Çünkü benim evime daha yakınız.
Ama ben senin komşunum.
Evet. <laughs> Anlamıyorum ama yani atıyorum kafadan bir şeyler. Oturdum koltuğa böyle. Dinlenmek için bu.
Ama evet deyip geçiyorsun. Ayıptır be.
Evet deyip geçiyorum, ayıp mıdır?
Evet.
Evet. Evet.
Ayıp. Çok ayıp.
Arkadaşlar bu da bir tane, burada da bir tane şey. Burası benim gizli odam. Ben burada da yatıyorum. Burası aynı zamanda benim ikinci odam oluyor.
O korsan sandığı soymuş.
Korsan sandığı soymak ne demek Mert?
Hayır. Yani sen korsan gemisi soymuşsun. Sandığı çalmışsın.
Hayır, benim kendi altınlarım bunlar. Arkadaşlar bunlar benim altın sandıklarım.
Nerede bozdurdun?
Burada. <laughs> Kuyumcuda bozdurdum. <laughs> Allah Allah. Burada bir tane balığım var arkadaşlar. Evet, artık Mert'in biraz susması için onun evine geçelim. Aa dur, benim bahçemi göstermedik. Bahçemiz de var.
Benimkini de göster.
Seninkini göstereceğim. <laughs> Ay. Keşke arkadaşlar Mert'inkinden başlasaydık ya.
Evet arkadaşlar, benim bahçemin posta kutusu.
Bahçenin arkasını göster.
Bahçemin arkasını göstereceğim ben. Garajı açınca gerçek hayatta açalım dese aslında açılmıyor garaj ama diyelim ki açtık, buradan araba gidiyor, sonra yola böyle gidiyor.
Benimkini ne zaman göstersin?
Birazdan bitmek üzere Mert'ciğim. Sabret. <laughs> Burada bir tane havuzumuz var.
Evet.
Sonra arka bahçe benim en sevdiğim yerler.
Arka bahçe.
Evet. Ağacın altında, rüzgarın altında, yani ağacın altında kitap okuyoruz.
Kitap. Kitap okuyorsun, onları bilgileniyorsun. Kafan kıvrılıyor.
Kafan kıvrılıyor mu?
Kıvrıklar artırıyor, bilgileniyorsun. Onları okuyorsun.
Yılan mıyız Mert biz?
<laughs> Evet, evet.
Hayda.
Evet.
Burada böyle bahçe masaları var. Koydum buraya iki tane. Oturabiliyoruz yine. Bir, iki. Burada böyle hem şemsiye hem de iki tane sandalye var. Bunlara da böyle oturabiliyoruz.
Sıkıştı.
Mert sıkıştı yine bir yere.
Evet.
Burada bir tane bilardo masası var oynamak için.
Kafam çarptı.
Mert kafasını çarptı sıkıştığı yerde, nasıl oluyorsa. Neyse biz tamam deyip geçelim.
Çok tatlı.
Çok mu dar? <laughs> Mert bak senin evine geçiyoruz, hadi konuşma.
Çok edelim.
Hadi Mert gezdir evini bize.
Bu benim posta kutum.
Dur şimdi telefonu Mert'e veriyorum arkadaşlar. Size Mert gezdirecek. Al Mert gezdir.
Arkadaşlar bu benim posta kutum. Abi için boz kağıt koymayı düşünüyorum.
Mert'ciğim normal konuş çünkü
Tamam.
anlamıyor kimse.
Tamam. Şimdi size bahçemin masasını göstereyim. Burası. Oturabiliyor musun? Ah, oturmak istiyorum. Aa, oturdum. Yay. Şimdi evimin içini gösteriyorum.
Evet.
İlk olarak bagajımı.
Doğal gazını mı?
<laughs> Hayır, bagaj. Aa, bak şöminem.
Şöminesi var.
Bagajım var. Ben bagajımı ses.
O garaj olmasın, bagaj ne Mert?
Ay garajımı.
Arabanın bagajına ev mi kurdun Mert?
<laughs> Ben garajımı salon sandım. Böyle şeyler koydum.
Evet, Mert garajı salon sandı ve buraya bir tane salon yaptı.
O yüzden bunları öldürüyorum.
Niye öldürüyorsun?
Bunları çünkü garaj burası. Ben buraya ne yapacağım? Ne yapacağım?
Şimdi hiç araba yapmaya koyulma Mert, evini gezdir sadece.
Tamam. Dur şunları alayım. Şunu da kırayım. Ah.
Ölsene. Heh. Televizyon da öldü. Tamam şimdi.
Televizyon nasıl öldü Mert? Televizyonu nasıl öldürdün?
Ben mi dokundum ölüyorlar. Tek canlılık bir şeyler bunlar.
Öyle mi?
Evet. Şimdi geçelim yatak odasına. Bu nasıl yatak ya?
Burası benim odam değil mi?
Ben yatak alacağım.
Senin odan değil mi burası?
Evet, ben yatak alacağım yeni.
Mert'cim şimdi gezdireceksin evi, onu sonra koyarsın.
Tamam.
Tamam nedir ya?
Bilmem.
Evet tamam dedi Mert aslında.
Çatı katım. Onu size en son göstereceğim. Yine bir yatak odası ama ben bunu kullanmayacağım artık, göstermeyeyim yatak odasını.
Göstermeyeceğim yatak odasında artık.
Evet, bir tane var.
Arkadaşlar ben size Mert'in dilini çeviri yapıyorum anlamadıysanız. Değil mi Mert?
Evet.
Evet.
Buzdolabım açılmıyor. Şimdi şunu. Banyo.
Banyoda sırf küvet ve duş var. Elimizi yıkamıyor muyuz Mert? Korona olalım ya, ne olacak gitsin diyorsun.
Bunda yıkarız, ne olsun?
<laughs> Oho. Mert el yıkama yerini küvet olarak düşünmüş.
Bir de orada şey yaparsın.
Ben böyle bir...
Küvetle el yıkamaya başlarsın. Güzel olmaz mı?
Olmaz.
Bence olur olur.
Yok, banyonun sifonunda yıka.
<laughs>
Hadi çatı katına geçelim.
Şimdi göstereyim çatı katını.
Çatı katına nereden geliyor?
Çatı katı. Açık kalmış. Burası neresi? Burası boş.
Yatak odası.
İğrenç.
Niye?
Çünkü bir şey yok. Sırf yatıyorsun.
Evi sen tasarlamadın mı?
Ama o yatak odasını ben yapmadım.
Hı.
İyi. Çatı katı. İyi. Burası benim çatı katı.
Mert'in çatı katı burası.
Sandık boş. Iy.
Sandıklar boş hepsi.
Ne koyacağımı bilmiyorum çünkü ne yapayım.
Altın koy.
Hırsızlar gelip alır.
Öyle mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.
Bay bay.